Hep Elazığlıların çok yakinen hissettikleri ve tedirgin oldukları 24 Ocak 2020 6.8 47 pardon 37'si Elazığ'dan, 4'ü de Malatya'dan olmak üzere 41 ölü var. Ve çok sayıda bina, 21 binden fazla yapı ağır hasar almıştı. Ve 3,5 yıl içerisinde de bu işte TOKİ yeni binalar yaptı. Daha sonra geliyoruz 6 Ocak'a. 6 Şubat pardon. 6 Şubat'ta da neyi görüyoruz? İki tane Kahramanmaraş depremi. 6 Şubat 2023. Birisi Kahramanmaraş'ın Doğu Anadolu fayı üzerinde Pazarcık, yani Ölüdeniz'le Doğu Anadolu fayının birleştiği yerde 7.7 veya 7.8 büyüklüğünde bir deprem. Bundan tam 9 saat sonra Çardak, işte Elbistan civarında Çardak Sürgü fayı üzerinde meydana gelen 7.6 büyüklüğündeki bir deprem var. Ve bu depremin sonucunda da 50 binden fazla insanımız veya can kaybımız var. Peki bu depremlerden sonra ne oldu? Şimdi Elazığ, yani 24 Ocak 2020 depreminden sonra Sivrice civarında Hazar Gölü'nün batısında yaklaşık 80 kilometre yakın bir kırılma meydana geldi. Yani orada bir enerji boşalımı oldu. Peki ondan sonra artçı depremler meydana geldi mi? Evet. Ondan sonra artçı depremler oluştu. Hatta o Doğu Anadolu fayının kuzey tarafında ki fayda da 5 büyüklüğünde, 5'in biraz üzerinde, 5'in biraz altında artçı depremler meydana geldi. Şeyde ise 6 Şubat 2023'teki depremlerden sonra çok büyük bir kısım kırıldı. Yani bir tek segment veya bir tek parça değil, birden fazla parça kırıldı. Antakya'dan, yani Hatay'ın en güneyinden Antakya'dan daha bizim 2020 yani 24 Ocak 2020'deki depremin kırmış olduğu uca kadar olan kısım tamamen kırıldı. Yaklaşık olarak bunun uzunluğu 354 kilometre birinci deprem, 160 kilometre de ikinci depremde kırıldı. Yani çok büyük bir alanda kırılma var. Peki bu fayın kırılmasından sonra enerjinin ne oldu? Bir kısmı dalgalarla yüzeye çıktı. Depremi meydana getirdi, sarsıntıyı meydana getirdi. Peki bir kısmı ne yaptı? Bu kırılan fayların uçlarına doğru transfer oldu. Yani Malatya civarına veya Antakya civarına veya o işte Çardak Sürgü fayının batı tarafında Savran fayı dediğimiz Adana bölgesine doğru. Bir kısmı da çok fazla olmamakla birlikte enerji transferi kuzeye, biraz daha kuzeye doğru, Çardak fayının kuzeyine doğru, yani işte Kayseri Gürün o tarafa doğru da bir miktar enerji birikimleri oldu. İşte bizim Malatya'da meydana gelen depremlerin tamamı artçı deprem ve Malatya biraz da özel bir bölge. Çünkü bir taraftan Doğu Anadolu fayı, yani işte Pazarcık'tan gelen Pütürge'ye doğru uzanan fay, öbür taraftan Çardak Sürgü fayı ve bir taraftan da Malatya Ovacık fayı var. Dolayısıyla Malatya'da yani harita üzerinde MTA'nın haritasına baktığınız zaman olmayan bazı fayların olmadığı yerleri görüyorsunuz. Bunlar ya daha önce de tespit edilmemiş örtülü faylar olabilir. Yani üzerleri örtülüdür, görülmemiş olabilir. Ya da kırık, zayıf bir zondur, kırılmalar, yeni kırılmalar da olabilir. Yani bu kimseyi korkutmasın. Bu büyüklükte yani 5.3, 5.4, hatta 5.5 belki 6'ya kadar çok olmayabilir ama 6'ya kadar büyüklükte artçı depremler de olabilir. Şeye baktığımız zaman 6 Şubat'tan bugüne kadar, yani 20 düne kadar, pardon 28 Ağustos'a kadar kaç tane şey var diye baktığımız zaman, artçı deprem var diye baktığımız zaman biraz söyleyince şaşıracak insanlar, 37.634 deprem olmuş artçı deprem bu bölgede. Ancak bunun 4'ten büyük olanları 636. Dikkat ederseniz çoğu, yani yaklaşık 37 bini 4'ten küçük depremler. Büyük, yani o dolayısıyla insanların hissetmediği depremler. Peki depremin şeyine baktığımız zaman oluş miktarı, yani aynı günde aynı saatte olan sayısı ve büyüklüklerine baktığımız zaman ilk hafta, pardon ilk gün daha doğrusu 4000 civarında.
Ama daha sonra yavaş yavaş azalıyor ve bugün yani artık günde şeyler saymazsak, dörtten küçük depremleri saymazsak günde yaklaşık olarak bazen bir, bazen iki, bazen de olmadığı günler oluyor. Ama dörtten küçüklerde alırsak ortalama günde 70 tane deprem meydana geliyor halen daha. Ve bu bir müddet daha devam edecek. Çünkü çok büyük, bakın biraz önce söyledim, yani 300 kilometrenin üzerinde bir bölge kırıldı. Öbür tarafta 160 kilometrenin üzerinde bir bölge kırıldı. Bazı yerlerde 3 metre, bazı yerlerde 8-9 metreye varan kaymalar oldu. Bu büyük bir yeryüzünde, yani bu bölgede büyük bir dengesizlik meydana getirdi. Bu denge sağlanıncaya kadar artçı depremleri yaşayacağız. Ama artık öyle büyük, 7'nin üzerindeki büyük bu bölge için diyorum, Elazığ da dahil buna, 7 ve 7'nin üzerindeki büyük depremleri uzun yıllar yaşamayız.